Az önce beyin anjiyografi işlemi yaptık. Beyin anjiyografi işlemi kasıktan lokal anesteziyle uyuşturduğumuz küçük bir ponksiyonla beyin damarlarının incelenmesi için özel kateterlerle beyin damarlarını ileri inceleme yöntemidir ve gold standart olarak en doğru gösteren tanı yöntemidir. Öncelikle tedavi olarak kullanmaktayız. 2015 yılından itibaren dünyada yaygınlaşan ve inmede en son tedavi olan mekanik trombektomi aslında bir beyin anjiyografi yöntemidir. Beyin anjiyografisi ile beyindeki büyük damar oklüzyonu dediğimiz tıkalı olan damarı kasıktan yapılan ponksiyonla beyin damarına ulaşarak oradaki pıhtının çıkarılması işlemi olup bunun ismi mekanik trombektomi olarak geçmektedir. Özellikle acil ilk 6 saatte inme hastalarında uygulandığı zaman %90'lara ulaşan bir başarı oranı sağlamaktadır ve hayat kurtarıcı bir tedavidir. Diğer kullanma yerleri ise şah damar darlıklarında, beynin damar darlıklarında hem tanı ve tedavi olarak stentlemek için kullandığımız diğer bir kullanma yöntemidir. Bunun dışında beyin anjiyografisi, beyin baloncuk anevrizma dediğimiz görüntülemesinde ve onların tedavisinde de kullanılmaktadır. Bunun dışında yine arteriovenöz malformasyon dediğimiz beyindeki damar yumaklarının görüntülemesinde de kullanılan bir yöntemdir.